Her yer zifiri. Sadece gecenin karanlığını delen ay ışığı yardım ediyor bana. Harabe evlerle dolu bir köydeyim. Buraya nasıl geldiğime dair hiçbir fikrim yok. Sadece beynimin verdiği komutu yerine getiriyor ve yürüyorum. Etrafımda bir hayvan dahi yok. Terk edilmiş köylerden birinde olmam muhtemeldi. Korku, şu anda hissetmem gereken en son duygu bile olmamalıyken bu denli korkmam normal miydi? Üzerimdeki eskimiş beyaz elbiseyi ne zaman giymiştim? Saçlarım neden böyle pis ve dağınıktı? Etrafıma göz gezdirirken gördüğüm incir ağacının yanındaki sağlam kalmış çeşmeye doğru ilerlemeye başladım. Boğazım o kadar kurumuştu ki konuşamıyordum. Çeşmeye doğru attığım her adımda içim sıkılıyor, yüreğim daralıyordu. En fazla 100 tuğladan yapılmış küçük çeşmenin başına geldim ve titreyen ellerimle paslanmış vanasına uzanıp açtım. Üzerimde tazikle sıçrayan kan ile çığlık atarak geriye doğru koşmaya başladım. Kalbim çok hızlı atıyordu. Gördüğüm bir diğer incir ağacına doğru koşup gövdesine sırtımı yasladım ve oturdum. Nefes nefese kalmıştım. Üstelik kuruyan boğazım her nefes alışımda daha da çok acıyordu. Gözlerimi kapayıp ellerimle terli alnımı ovmaya başladım. Başım dehşet saçarcasına ağrıyordu. Hafifçe esen rüzgar terden sırılsıklam olmuş saçlarımı ürpertirken tek istediğim buradan kurtulmaktı. Nefesim biraz daha düzene girdiğinde gözlerimi yavaşça açtım ve ellerimle yerden güç alıp ayağa kalktım. Bedenimdeki baskı gitgide artıyordu. Kulağımda anlamadığım dilde konuşmalar yankılanırken aklımda bir türlü cevaplayamadığım bir soru varlığını sürdürüyordu. Kaç saattir buradaydım. Kimseyi görmemiştim. Bu ıssız yerde benden başka biri yok sanarken gitgide artan fısıltılar bu düşüncemin yanlış olduğunun tezini doğruluyordu. Birden boğazıma yapışan ellerle dengemi kaybedip yere düştüm. Avazım çıktığı kadar çığlık atıyor, çırpınıyordum. Bir süre sonra sakinleştim. Sıkıca kapadığım gözlerimi açtığımda karnımın üzerine oturmuş ve bana bakan kısa boylu, derisi kıpkırmızı ve kanlı, gözleri simsiyah ve ağzından kan akan bir yaratık vardı. Nefesim gitgide kesilirken ellerini vücudumda gezdiriyordu. En son göğsümün üzerinde durdu ve gözlerimin içine bakarak uzun tırnaklarını derime geçirip çizmeye başladı. Attığım çığlıkların boşuna olduğunu bilsem de birinin yardımıma koşmasını ümit ediyordum. Göğsümü çizdiği elleriyle saçlarımı çekmeye ve o pis nefesiyle midemi bulandırmaya devam ediyordu. Daha fazla bakamayacağımı anlamış ve başımı sol tarafıma çevirmiştim ki üzerimdeki yaratığın aynısından yüzlercesinin gözlerini dikmiş bana baktığını gördüm. Ben korkunun esiri altına girmiştim ve en önemli silahımı unutmuştum. Dua. Rabbimden başka kim yardım edebilirdi ki bana?
Son gücümle ilk önce besmele çektim. Üzerimdeki varlık boğazıma yapışıp dua okumamı engellemeye çalışırken ona inat bildiğim tüm duaları okumaya başladım. Eftelya, Eftelya uyan. Vücudumun şiddetle sarsılması ve isminin söylenmesiyle aniden sıçradım. Aksen bana sıkıca sarılmış, her şeyin geçtiğini ve kötü bir kabus olduğunu söylüyordu. Derin derin nefesler alıyorken ciğerlerim daha çok nefes almam için beni zorluyordu. Birkaç dakika sonra sakinleşmeye başladım. Aksen'in kollarından ayrılıp yatağın başlığına dayandım. Çok kötü, çok kötü bir kabus gördüm Aksen. Çok kötüydü. Eftelya, canım, ben sana bir su getireyim bekle. Aksen odanın ışığını yakıp mutfağa gitmiş, beni tek başıma bırakmıştı. Tedirgince odayı süzüyor, her an tetikte bekliyordum. İyice paranoyaklaşmıştım. Gördüğüm kabusu sahiden yaşamış gibiydim. Sanki göğsüm gerçekten çizilmiş ve o kırmızı yaratık üzerime gerçekten oturmuştu. Elimi istemsizce göğsümün üzerine getirdiğimde hissettiğim yapışkan ıslaklığı üzerimdeki body ile bir hışımla çıkarttım. Aynanın karşısına geçip kendime baktım. Göğsüm kan revan içindeydi. Dikkatlice baktığımda değişik harflerle bir şeyler yazıyor gibiydi. Aksen'in bunu acilen görmesi lazımdı. Ama neden hala gelmemişti? Üzerimdeki şoku atamadan bir daha Aksen'i merak etmeye başlamıştım. Body'mi titreyerek yeniden giyinip Aksen'in yanına gitmek için kapıya doğru ilerlemiştim ki kapı kendiliğinden hızla kapandı. Gitmekle gitmemek arasında kalmıştım. Aksen'in seslenmesiyle derin bir nefes alıp yatağa oturdum. Elindeki bardakla içeriye giren arkadaşım hızla yanıma gelip bardağı elime verdi. Suyu bir dikişte içip bardağı komodinin üzerine koydum. Body'mi hızla çıkarıp Aksen'e döndüm. Aksen, göğsüme bak. Kendisine seslenmem ile göğsüme bakması bir oldu Aksen'in. Aksen meraklı gözlerle bana bakmaya başladı. Bakıyorum Eftalya ama bir şey göremiyorum. Ne var göğsünde? Ama bu imkansızdı. Hızla başımı göğsüme doğru indirip baktığımda bir damla kan bile yok. Ne yani? Ben şimdi hayal mi görmüştüm? Hayal olmayacak kadar gerçekti. Elimle hissetmiştim. O kan kokusunu almıştım. Aksen ben kendi gözlerimle gördüm. Üzerimde kanlarla değişik bir yazı vardı. Ellerimde kanın izi vardı. Ama bu olamaz. Canım bak biliyorum zor zamanlar geçiriyorsun ama biraz toparla kendini. Kabus görüyordun, seni uyandırmaya çalıştırdığımda onun etkisinde kalmıştırsın. Öyle midir Aksen? Hadi gel canım yatalım. Bak sabah olmak üzere. Aksen'e inanmak istiyordum. Yalandan bile olsa inanmak. Birlikte yatağa yatıp sıkıca birbirimize sarıldık. Huzursuzca gözlerimi kapattım ve uyumaya çalıştım. Bir daha ne şekilde uyanacağımı bilmeden. Sabah Aksen'in yüzüne kondurduğum öpücüklerle uyandırdım. Birlikte aldığımız kararla dün gece yaşananlar aramızda sır olarak kalacaktı. Mutfaktan gelen mis kokularla karnımın ne kadar çok acıktığını fark ettim. Cemre teyze yine döktürmüştü. Aksen ile gülüşerek mutfaktan içeriye girdik. Cem amcaya ve Cemre teyzeye günaydın deyip kahvaltı masasına oturmak için yardım etmeye başladık.
Sofra hazır olduğunda Anıl ve Ahmet de gelmişti. Güzel bir kahvaltı yapmıştık. Gitme zamanımız geldiğinde hepsiyle teker teker vedalaşıp teşekkür ettikten sonra Aksen ile bahçedeki büyük siyah köpeğin bize bakışları eşliğinde bahçe kapısından çıktık. Anıl ve Ahmet de bize eşlik ediyorlardı. Gözümden kaçmıyor değildi. Ahmet Aksen'e çok yakın davranıyordu ama Aksen için aynı şeyleri söyleyemeyecek. Evimin önüne geldiğimizde vedalaştık ve Aksen ile birlikte eve girip odama çıktık. Emre'nin odasından laptopunu almayı da unutmadık. Yatağıma oturup laptopu açtım. Aksen de yanıma oturdu. Birlikte paranormal olayları ve nedenlerini araştırmaya başladık. Başıma gelenlerle benzer olaylar var mı merak etmiştim. Okuduklarım korkumu katlarken yaşayacaklarım kanımı donduruyordu. Araştırmalarım sonucunda artık başıma gelenleri az çok anlayabiliyordum. Önümde iki yol vardı. Ya teslim olup azap içinde sonumu getirecektim ya da tüm gücümle savaşıp başımdan bu belayı def edecektim. Ben tabii ki de onlarla kanımın son damlasına kadar tüm imanımla savaşmayı seçmiştim. Her ne olursa olsun kurtulacaktım. Cinler insana neden musallat olur? Cin ve şeytanların insana musallat olmasının çeşitli nedenleri vardır. 1. O insanın bedeninin cinlerin girmesine müsait oluşu. Bu yaratılıştan gelen bir şeydir. İnsanların bazıları çok çabuk hastalanır. Beden olarak narin ve zayıftır. Kimisi güçlü kuvvetlidir. Bu bakımdan her gün bir miktar Kur'an okumak veya dinlemek, namaz kılmak bedeni bu varlıklara karşı güçlendirir. 2. Çok aşırı sevinmek veya üzülmek. Olaylar karşısında çok sevinmemeli veya çok üzülmemeliyiz. Her iki durumda da bedenimiz bu varlıkların girmesine müsait hale gelir. Her şeyin Allah'tan olduğunu bilmeliyiz. 3. Gusül abdesti almamak. Gusül abdesti her ne kadar temizlik ise de abdest alarak kendimizi manevi bir kalenin içine sokmuş oluruz. Nasıl ki dünyamızın etrafında canlıları güneşten gelecek zararlı ışınları karşı koruyan bir atmosfer tabakası varsa abdest de bizleri korur. 4. Her gün Allah'ı hatırlamalı. Ona karşı görevlerimizi, ibadetlerimizi elimizden geldiğince yerine getirmeliyiz. Allah'a sığınmalı, şükretmeliyiz. 5. Doğum yaptıktan sonra lohusa kadınları yalnız bırakmamalıyız. 6. Yatağa girdiğimizde Fatiha, Ayet-el Kürsi, İhlas, Felak ve Nas surelerini gücümüz yettiğince çok okumalıyız. 7. Kur'an ve hadis olmayan metinleri kesinlikle okumayınız. Bunlar cin çağırmada kullanılan şeyler olabilir. 8. Ruh çağırma seansları yapmayınız. Çağırdığınız ruh değil cinlerdir. 9. Kesinlikle tütsü yakmayınız. Koku cinlerin gıdası olduğundan bulunduğunuz yere toplanırlar. 10. Bazı kitaplarda yazan hüddam elde etmek, cinleri çağırma adı altında verilen işlemleri kesinlikle uygulamayınız. Çok tehlikelidir. Güçlü bir şeytan musallat olursa ömür boyu sıkıntı çekebilirsiniz. 11. Büyücülük, cincilik yapan kimselerden uzak durunuz. Onun sizi tanıması, görmesi yeterlidir. Siz farkında olmadan cin musallat edebilir. Bu gibi kişilerden şifa beklemeyiniz. 12. Banyoya ve tuvalete içeri girmeden besmele çekiniz. 13.
Kadın cinin insan erkeğe veya erkek cinin insandan kadına aşık olması, cinlerin insanlara musallat olmalarının önemli nedenlerindendir. Çok karşılaşan bir durumdur. Böyle bir şey hissettiğiniz anda ondan kurtulmak için acilen bir hocaya gidin. Aksen ile akşama kadar yaptığımız araştırmalar sonucunda bulduğumuz bilgileri maddeler halinde yazmış, nasıl bir yol izleyeceğimiz hakkında konuşmuştuk. Birkaç telefon konuşmasından sonra da işlerden çok iyi anlayan bir hoca ile görüşmek için bir randevu almıştık. İçimde bir sıkıntı vardı. Akşam saat 6 gibi Aksen'i yolcu edip geri odama çıktım. Artık ailemle oturmak istemiyordum. Odada karanlıkta düşünmek bana daha da cazip geliyordu. Pijamalarımı giyinip ışığımı kapattım ve yorganımın altına girdim. Lakin ben üşüyordum. Sol tarafıma dönüp gözlerimi kapattım. Aklımda yine onlar ve yaşadıklarım vardı. Gece yarısı boynumda hissettiğim nefes ile aniden uyandım. Besmele çekip bildiğim duaları okumaya başladım. Bir süre sonra ensemde hissettiğim nefes yok olmuştu. Kalbim korkudan çok hızlı atıyordu. Terden sırılsıklam olmuştum. Banyo yapmazsam rahat edemeyeceğimi bildiğimden yataktan kalkıp eşyalarımı yanıma aldım ve banyoya besmele çekerek girdim. Üzerimi çıkarıp suyu ayarladım ve duşumu almaya başladım. Saçlarımı şampuanlarken birden suyun kokusu ve ısısı değişti. Yüzümü yıkadıktan sonra tedirgince gözlerimi açıp başımı duş başlığına doğru kaldırmıştım ki üzerime akan su değil kan olduğunu gördüm. Duşakabinin kapaklarını açmak için hareketlendiğimde ise duş başlığımda bir sürü minik böcek üzerime doğru düşmeye başladı. Çığlık atıyor, küvetten çıkmak istiyordum lakin duşakabinin kapısını bir türlü açamıyordum. Son çare olarak kabinin cam kapısına yumruk atıp bağırmaya devam ettim. Büyük bir gürültüyle tuzla buz olan kabinin cam kapısı ellerimi ve bileklerimi boydan boya kesmişti. Sıçrayan cam parçaları da her yerime saplanmıştı. Acı içinde küvetin içine yığılışım ile böcekler yaralarımın üzerine gelmeye başladı. Hıçkıra hıçkıra ağlayarak dua etmeye başladım. Rabbimden yardım istemekten başka bir çarem kalmamıştı. Gözlerim kapanmadan önce dehşetle karşımdaki duvarlarda kanla yazılan yazıyı okudum. Sana Amir'den uzak dur demiştim. Pis mahluk. Anneciğim, hadi uyan güzel kızım uyan. Gözlerimi yavaşça açtığımda burnuma gelen ilaç kokusuyla hastanede olduğumu anladım. En son banyoda o kabus dolu anları yaşamıştım. Gerisi koca bir karanlıktı. Artık yaşanacak gücüm kalmamıştı. Kurumuş boğazım acısa da kendimi zorlayarak konuşmaya başladım. Ne oldu anne bana? Sesimin çıkıp çıkmadığından bile emin değilim. Her yerim çok acıyordu. Annem ellerimi tutup sorumu cevapladı. Kızım banyoya girdiğinde seni küvette kanlar içinde yatarken buldum. Duşakabinin kapısı tuzla buz olmuştu. Hemen ambulansı arayıp hastaneye girdim. Ellerinde ve bileklerinde derin yaralar var. Vücudunun çoğu yerini cam basmış. 2 saat sürdü ameliyat. 3 gündür de uyuttular seni. Annemin dedikleri kanımı dondururken tek istediğim yalnız kalmaktı. Annem ne olduğunu, neden cam kapının kırıldığını sorduğunda ayağımın kaydığını söyledim. Gerçeği anlatamazdım. Anne yalnız kalmak istiyorum. Biraz uyuyacağım. Anlayışla başını sallayan annem, babam ve kardeşimin de burada olduğunu, onların yanına gideceğini söyledi ve şefkatli bir öpücük kondurup odadan çıktı. Yarım saat öylece uzanmış, onları düşünürken kapının açılma sesiyle başımı o yana çevirdim. Can dostum Aksen, Anıl ve Ahmet ile birlikte gelmişlerdi. Yüzüme kondurduğum sahte bir gülümsemeyle geçmiş olsun dileklerini kabul ettim. Biraz sohbet ettikten sonra Anıl ve Ahmet hasta ziyareti kısa olur diyerek kalkmışlardı. Aksen ile baş başa olunca her şeyi ayrıntısıyla anlattım.
Beni dikkatle dinledikten sonra konuşmaya başladı. Eftelya, buraya gelmeden önce hocaya gittim. Bana hiç güzel şeyler söylemedi. Kaşlarımı çatıp tedirgince kendisine bakmaya başladı. Her saniye biraz daha geriliyor. Ellerini ellerimin üzerine koyup gözlerimin içine baktı ve konuşmaya başladı. Düşmanlarımız çok güçlü ve acımasız Eftelya. Dayanmalıyız. Sonuna kadar savaşmazsak kazanamayız. Hocaya gideceğini öğrendiklerinde ne hale getirdiler seni. Ben şimdi çıkıyorum. İyice dinlen. Sonra yine görüşürüz. Onaylar anlamda başımı sallarken istediğim tek şey artık normal hayatıma dönmek. Başımı tavana doğru çevirdim. Onun yüzünü görmem ile kaskatı kesildi. Simsiyah gözleri, pis ve dağınık saçları, yara bere içindeki yüzüyle bana sinir bozucu bir şekilde sırıtıyordu. Gözleri öyle bir bakıyordu ki sanki birazdan Azrail'im olacaktı. Banyoda sana hazırladığım sürpriz ile çok eğlendim, pis insanoğlu. İğrenç nefesi ciğerlerimi yakarken sesi kulaklarımı tırmalıyordu. Bu halde olmamın tek suçlusu karşımdaydı. Ama ben hiçbir şey yapamıyordum. Sadece gözlerimi gözlerine sabitlemiştim. Sesimi kontrol etmeye çalışarak günlerdir beynimi kemiren soruyu sordum. Ne olduğunu, benden ne istediğini bilmiyorum. Söyle, benimle derdin ne? Tavandan inip ayak ucuma oturdu ve yavaşça bana yaklaştı. En sonunda burun buruna gelmiştik. O iğrenç gülüşünü bozmadan konuşmaya başladı. Ben ifritim. Amir'in sahibiyim Eftelya. Sevgilimden uzak durmanı istedim ama sen hep onun yanında oldun. Cezanı çekeceksin. Benim olana dokunmayacaksın. Sona doğru sesi o kadar çok çıkmıştı ki ben de bağırarak karşılığını verdim. Ben senin olana dokunmadım. Benden uzak. O pis ve uzun tırnaklı elleriyle boğazımı sıkıp olanca gücüyle bağırmaya başladı. Kulaklarım sağır olma derecesine gelmiş. Kimse bu sesi duymuyor muydu? Neden yardım etmeye gelmiyorlardı? Gözlerimden kanlı yaşlar akıyor, canım haddinden fazla yanıyordu. Kesilen yerlerime baskı yaptığı için dikişlerim kanamıştı. Gözlerimi gözlerinden kaçırdım. Artık yapmam gerekeni yapmalıydım. Besmele çekip bildiğim duaları okumaya başladım. Bana acı çektirirken dua okumaya başlamam ile kendisi acı çekip yok oldu. Artık tek silahımın dua olduğunu biliyordu. Sadece Allah'tan yardım dileyebiliyordum. Biraz dinlendikten sonra nefesimi düzene sokmuş, hemşirenin gelmesi için sağ tarafımdaki düğmeye basmıştım. Bir dakika sonra sarışın, beyaz formalı ve güler yüzlü bir hemşire odama girdi. Merhaba Eftelya Hanım, bir problem mi var? Evet, galiba dikişlerimi kanattı. Bir bakar mısınız? Hemşire odadaki dolaptan malzemelerini alıp yanıma geldi. Yaralarımı kontrol ettikten sonra telefonuyla birini aradı. Alo, Ayşe hemşire. Bir hastamızın dikişleri patlamış. Odada mı dikeyim yoksa size mi yollayayım? Peki, ben asansöre bindiriyorum, siz karşılarsınız. Telefonu kapattıktan sonra odadan çıktı. Bir iki dakika geçmemişti ki önünde tekerlekli sandalye ile odaya geri geldi. Bana yardımcı olup sandalyeye oturtturdu. Arka tarafıma geçip ittirmeye başladı. Birlikte asansörün önüne geldiğimizde çağırma düğmesine bastı. Asansör geldiğinde beni bindirdi ve kat numarasını verip geri çıktı. Asansör kapısı kapandıktan sonra hareket etmeye başladı. Benden başka kimse yoktu ve ben asansörde tek kalmayı hiç sevmezdim.
Bir kat indikten sonra tam ara katta durdu ve tuşlar etkisiz hale geldi. Canım çok acısa da sandalyeden kalkıp bir ihtimal çalışırlar diye tuşlara basmaya başladım. Bağırıyordum lakin kimse sesimi duymuyordu. Canım çok acıyor ve sandalyeye geri oturmam lazım. Tam geriye dönmüştüm ki İfrit'in sandalyeme oturduğunu gördüm. Bana iğrenç bakışlarını atıp sırıtıyordu. Artık ondan korkmuyordum ve nasıl savaşacağımı biliyordum. Cesaretimi toplayıp tam dua okumaya başlayacaktım ki ayağa kalkıp ellerini iki yana açtı. Çok ve yüksek sesle çığlık atmaya başladı. O çığlık attıkça böcekler ve yılanlar ağzından çıkıyor ve üzerime doğru geliyorlardı. Çığlık atarak asansörün en köşesine geçtim ama bunun bir işe yaramayacağını biliyordum. Yere çöküp üzerime sarıldım. Başımı dizlerimin üzerine koydum. Gözlerimi kapatıp dua okumaya çalıştım. Üzerimde gezinen böcek ve yılanlar okumama engel oluyorlardı. Bir yılanın boğazıma sarılıp sıkmaya çalışmasıyla ellerimle tutup boğazımdan ayırmaya çalıştım ama nafileydi. İfrit karşımda kahkahalar atarken bana iyice yaklaştı ve saçlarımdan tutup güçsüz kalmış bedenimi yerlerde sürüklemeye başladı. Böcekler sargı bezlerini geçmiş, yaralarımı kemirmeye başlamışlardı. Artık acıdan konuşacak mecalim kalmamıştı. Gözlerim yavaştan kapanırken en son sandalyeye oturtulmamdı. Uyandığımda bir hemşire bana iğne yapıyordu. Kurumuş boğazımla su istediğimi söylediğimde uyandığımı anladı. İğneyi yapıp plastik su şişesini eline alıp dudaklarıma yaklaştırdı. Suyu doya doya içerken kendime geldikten sonra derin bir nefes alarak arkama yaslandım. Sesim kısık olsa da ne oldu bana diye sordu. Aslında asansörde yaşadıklarımı unutmamıştım. Sadece ondan sonra neler olduğunu merak ediyordum. Hemşire üzgün gözlerle bana bakıp konuşmaya başladı. Asansör arıza yapınca panik atağınız tutmuş ve kendinize çok zarar vermişsiniz. Sizi bulduğumuzda sandalyenizde baygın yatıyordunuz. Hemen patlamış dikişlerinizi tedavi edip sizi bir gün uyuttum. Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Hafiften ağrılarım var ama iyiyim. Sizden çantamdaki telefonumu istesem tabii ki de veririm. Bir dakikanızı istiyorum. Dolabın içindeydi çantanız. Hızla çantamı bulup içinden telefonumu çıkardı ve elime verdi. Geçmiş olsun diyerek odadan çıktı. Birkaç saniye sonra da annem, babam, Emre ve Aksen hep birlikte cümbür cemaat odama girdiler. Annem başta olmak üzere hepsi çok korkmuştu. İyi olduğumu söyleyip rahatlamak istedim ve biraz da olsa başardım. Yarım saat sonra hemşire yalnız kalmam ve dinlenmem gerektiğini söyleyince herkes sırayla odamdan çıkmaya başladı. En son Aksen kalmıştı. Kulağıma eğilip sonunda beklediğim haberi vermişti. Aksen'in bahsettiği hocaya gidebilecektim. Hastaneden çıkıp iyileştikten sonra kurtulacaktım bu kabustan. Aksen'i kocaman öptükten sonra gülümsedim ve o da odadan çıktıktan sonra telefonumu elime alıp İfrit'in ne olduğunu araştırmaya başladım. Telefonu sıkıntıyla bacaklarımın üzerine koyup sakin kalmaya çalıştım. Düşmanımın çoğu özelliğini öğrenmiştim ama korkuyordum. Acımasız ve çok güçlüydü. Gözlerimden yaşlar akarken tek istediğim bir an önce bu saçmalıktan kurtulmaktı. Artık başıma nelerin geleceğini kestiremiyordum. İğnenin etkisiyle gözlerim kapanıyorken tek istediğim normal bir uyku çekebilmekti. 3 gün sonra. Günler sonra gereğinden de normal bir uyku çekip güneşin göz kapaklarımı açıp ruhuma yansımasıyla uyandım. Dünden daha iyiydim. Burnuma dolan çiçek kokusuyla başımı kaldırıp ağırlık hissettiğim bacaklarıma baktım. Büyük bir buket kır çiçeği beni al kucağına kokla diye göz kırpıyordu. Gülümseyerek doğruldum ve buketi kucağıma alıp kokusunu içime çektim.
Her renk çiçek vardı. O kadar güzeldi ki biraz incelediğimde üzerinde küçük bir not olduğunu fark ettim. Bebek mavisi kalp şeklindeki kağıdın üzerinde yazanları okumaya başladım. Güne gülerek uyanmanın sebebiyle güzel bir kahvaltı yapmak istedim. Kabul eder mi acaba? Anıl. Elimle kağıdı kapatıp küçük bir kahkaha attım. Bunu hiç beklemiyordum ve çok hoşuma gitmişti. Kapının açılmasıyla o tarafa baktım. Annem gülümseyerek bana bakıyordu. Günaydın kızım. Bakıyorum da çok mutlusun. Gerçi ben de güne böyle güzel bir sürpriz ile başlasam mutlu olurdum. Ne ara bu düzeye geldi. Nasıl oldu bilmiyorum ama Anıl saygılı bir çocuğa benziyor. Hastaneden hiç ayrılmadı. Sana çok değer verdiği ve her halinden belli. Her neyse, hadi kalk da hazırlan istersen. Kahvaltıya bu halde gitmek istemezsin değil mi? Gözlerim neredeyse yerinden fırlayacaktı. Anıl'ı tebriklere boğabilirdim şu an. Çünkü annemin gözüne girebilen nadir erkeklerden birisi olmuştu. Bunu bu kadar kısa zamanda nasıl başarmıştı? Galiba şeytan tüyü dedikleri Anıl'da mevcuttu. Çiçekleri yanımdaki komodinin üzerine koyup annemin yardımıyla çiçekli elbisemi giydim. Saçıma at kuyruğu yapıp varla yok arası doğal bir makyaj yaptım. Artık hazırdım. Ayağıma geçirdiğim ortopedik terlikler şıklığımı biraz bozsa da önemsemedim. Bu kadar süslenebildiğime şükretmeliydim. Tekerlekli sandalyeye oturmama yardım ettikten sonra annem kapıyı açmak için yanımdan ayrıldı. Onun gelmesini beklerken koyu lacivert kot pantolonu ve beyaz gömleğiyle Anıl tüm yakışıklılığıyla karşımda duruyordu. Yandan bir gülüşle beni süzüp arka tarafıma geçti. Garip bir şekilde ne o ne de ben konuşmuyorduk. Sanki sessizce bir anlaşma imzalamış ve minik bir oyuna başlamıştık. Koridora geldiğimizde herkes bize bakıyordu. Daha doğrusu kızlar Anıl'a bakıyordu. Nedensizce bir kıskançlık dalgası sarmıştı dört bir yanımı. Yüzüm istemsizce asılmıştı. Gülmeye çalışsam da beceremiyordum. Keşke o kızlara günlerini gösterebilseydim. Asansörün önüne geldiğimizde en son asansöre bindiğimde yaşadıklarım aklıma geldi ve istemsizce kasıldım. Bunu anlayan Anıl elini omzuma koyup kulağıma eğildi ve güven verici bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Ben yanındayım Efterya, korkma. İstersen merdivenlerden çıkalım. Seni kucağıma alırım. Ne dersin? Başımı hızla olumsuz anlamda sallayıp derin bir nefes aldım. Asansörün kapısı açıldığında yavaşça içerisine girdik. En üst katın numarasına basınca iyice meraklanmıştım. Sırayla katlara çıktıkça benim heyecanım artıyordu. Sonunda en üst kata gelmiştik ve asansörün kapısı açılınca gözlerime inanamadım. Harika manzaralı bir terasın en güzel yerinde her yanı kır çiçekleriyle bezenmiş bir kahvaltı sofrası bizi karşıladı. Ağzım açık kalmıştı. Şaşkınlıktan dilimi yutmuş olabilirdim. Kalbim heyecandan duracaktı. Beni masanın yanına getirip hiç beklemediğim bir anda kucağına aldı. Gözlerimiz çok yakındı. Zümrüdü yeşili gibi parlayan gözleri, gözlerimde kayboluyordu. Beni nazikçe sandalyeye oturtup karşımdaki sandalyeye oturdu. Yüzünden gülümsemesi hiç eksilmemişti. Masada bir kuş sütü eksikti.
Karşımda en sevdiğim yiyecekler vardı. Bunları sevdiğimi nereden biliyorum? Ah, tabii ki de annemden öğrenmiştim. Başka kim olabilirdi ki? Ellerimi masaya dayayarak meraklı bir hal takınıp sordum. Anıl, bunları sevdiğimi nereden biliyorsun? Yani sana söylediğimi hatırlamıyorum da. Küçük bir kahkaha atıp yüreğimi hoplattı. Bir insan ancak bu kadar güzel gülebilirdi. Bir an bizim dünyamızdan olmadığını bile düşündüm. Masanın üzerine dayadığım ellerimi tutup ikisine birden tüy kadar hafif bir öpücük kondurdu ve o eşsiz sesiyle konuşmaya başladı. Seninle ilgili bir iki ufak ipucunu annenden almış olabilirim. En azından atıp tutmamış ya da lafı dolandırmamıştı. Böyle yaparak daha da gözüme giriyordu, haberi yoktu. Ellerimi bırakmadı. Aksine biraz daha sık tutup gözlerimi gözlerine sabitleyip konuşmaya başladı. Seni ilk gördüğüm anda kalbimin ritmi değişti. Gözlerin aklımdan çıkmayıp en kuytularıma yerleşti. Sabahları gülümseme nedenimsin, akşamları uykulara dalma sebebim. Rüyalarımda her gün seni görüp hasret gidermek için can attığım, seni seviyorum tüm kalbimle. Sevdiğim olur musun hep derya? Gözlerimden yaşlar sicim gibi akarken kendimi tutmamış, hıçkırarak ağlamaya başlamıştım. Hayatımda ilk defa birisi beni böyle seviyordu. İlk defa böyle kelimelerle duymuştum. Ne diyebilirdim ki, şiir ruhlu bir adamdı karşımdaki. Başımı olumlu anlamda sallayıp çıkıp çıkmadığına emin olduğum bir sesle. Olurum, hem de sonsuza kadar. Ben de seni çok seviyorum dedim. Anıl ellerimi bırakıp hızla yanıma geldi ve beni kollarının arasına aldı. İşte benim yerim burasıydı. Kalbim yerini bulmuştu. Huzurum dinginliğine kavuşmuştu. Birkaç dakika sonra Anıl hınzır bir sesle benimle uğraşmaya başladı. Niyeti bu sefer de beni delirtmek. Bunu her kelimesinden hissedebiliyordum. Ben öyle sulu gözlü sevgili istemiyorum. Vaz mı geçsem acaba? Hızla sinirli gözlerime kafamı kaldırıp gözlerimin içine baktım. Ellerim ile gömleğinin yakasından tehditkar bir ses tonu ile konuşmaya başladım. Bana bak. Ne o öyle hemen vazgeçecek falan. Canımı sıkma, aklını alırım. Anıl'ın yüz şekli öyle bir hal almıştı ki gülmemek için kendimi zor tuttum. Yakalarını bırakıp önüne döndüm. Anıl da boğazını temizleyip karşıma oturdu ve yarı kahkahalı, yarı sohbetli çok güzel ve benim için unutulmaz bir kahvaltı yapmaya başladı. Odama geri geldiğimizde doktorumuz bizi bekliyordu. Anıl beni yatağa oturtup çıktığında doktor beni dikkatlice muayene etmeye başladı. Merakla sonucu söylemesini beklerken birkaç kağıda bir şeyler yazdıktan sonra gülümseyerek bana baktı. Yaralarınız biraz daha iyi. Evde güzelce dinlenerek, ilaçlarınızı düzenli alarak ve zamanında muayenelere gelerek iyileşebilirsiniz. Yakınlarınıza haber verin, taburcu olabilirsiniz. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim doktor bey. İyi günler. Ben işimi yapıyorum sadece. Doktor odadan çıktıktan sonra annem, kardeşim ve babam içeriye girdiler. Annem eşyalarımı toparlayıp kardeşime taşıması için verdi. Babam da beni kucaklayıp sandalyeye yerleştirdi. Hep birlikte odadan çıktıktan sonra çiçeğim kucağımda koklayıp duruyordu. Babamın yüzü asılmış, biraz bozulsa da belli etmemeye çalışıyordu. Arabaya binip eve gelmişti. Annem odamdaki yatağımı hazırlayınca odama geçmişti.
Aceleyle telefonumu çantamdan çıkarıp tuş kilidini açtım. Anıl bir sürü mesaj atmıştı. Yanında olmamak çok kötü. Eve gelince beni hemen arar mısın? Eftelya, mesajlarımı okudun mu? Ve daha nicesi. Hemen telefondan Anıl'ın numarasını bulup aradım. İkinci çalışına kalmadan açtı. Biraz konuştuktan sonra annemi bahane ederek telefonu kapattım. Telefonu kapattıktan sonra komodinin üzerine koydum. Bu çocuk neden bu kadar düşünceli ve tatlıydı? Hayır, benim gibi odun bir kıza bu reva mıydı? Her sözünde biraz daha eziliyordum. Yüzündeki tatlı bir gülümseme ile Anıl'ı düşünürken annemin seslenmesiyle gülen yüzümün aniden korkuyla kasılıp kalmıştı. Çağlar gelmişti. Çağlar elinde bir demet kırmızı gül ile bana bakıyordu. O bakış her zamankilerinden daha farklı, daha tehditkar ve daha rahatsız edici. Birden yanıma gelip kırmızı gülleri kucağıma bıraktı. Kulağıma eğilip hiç duymak istemediğim sözlerini sarf ettikten sonra hızla kapıya doğru ilerleyip odadan ayrıldı. Ben şok olmuş halde kulağıma söylediği sözleri hazmetmeye çalışıyordum. Bu adamın benimle derdi neydi? Benim olana kadar peşindeyim. İstemiyorsan zorla alacağım seni. Her şey bittiğinde sonunda benim olacaksın. Ne pahasına olursa olsun. Senin için her şeyi yaparım. Her şeyi. Şimdilik Anıl ile mutlu olmanın keyfini çıkar. Nasılsa çok kısa sürecek. Geçmiş olsun sevgilim. Sinirle kucağımdaki kırmızı gülleri yere fırlattım. Artık haddini aşmaya başlamıştı. Böyle devam ederse Anıl'a söylemem gerekecekti. Gözlerim yorgunluktan kapanmaya başlamışken ben yine kabussuz Anıl'ın olduğu güzel bir rüya görmek için dua ediyordum.